Kritik bileşenlerden bir tanesi akran çatışmasıyla zorbalığın ayırt edilmesi. Sıklıkla öğretmenlerin de, akranların da, ebeveynlerin de öğrenciler arasında yaşanan olumsuz durumları olur bunlar normal şeyler gibi tanımlayıp geçtiğini görebiliyoruz. Aslında zorbalık davranışının sıklıkla bir tür çatışma gibi ele alınabildiğini, yanlış tanımlandığı için de müdahaleden uzak kaldığını görüyoruz. Şimdi detaylar bu noktada kritik. Akran çatışmasında iki taraf arkadaştır ve güçleri eşittir. Ama akran zorbalığında bir arkadaşlık olmadığı gibi güçler de eşit değildir. Zorbalığı yapan taraf daha güçlüdür. Ne açıdan güçlüdür? Bazen fiziksel ama sıklıkla sosyal açıdan güçlülüğü kastediyoruz burada. Daha çok sözü dinlenen, daha çok önemsenen, daha çok değer gören diyebiliriz belki. Arada sırada olur akran çatışması. Tesadüfi durumlarda oluşabilir ama akran zorbalığı sistematiktir. Tekrarlar, düzenli gider. Çatışma ciddi değildir fakat zorbalık ciddidir. Fiziksel, ruhsal hasar verir. Birazdan bunlardan bahsedeceğiz, ne gibi olumsuz durumlara yol açabildiğine ilişkin konuşacağız. Çatışmada güç ve dikkat arayışı yoktur. Kazanan yoktur çünkü. Taraflardan herhangi bir şey kazanmaz. Ancak akran zorbalığında bir kazanç vardır. Zorba bir statü kazanır. Bu nedenle de güç, kontrol ve dikkat arayışı söz konusudur. Çatışmada pişmanlık ve sorumluluk alma varken zorbalıkta böyle bir şey yoktur. Zorba yaptığı şeyden sıklıkla pişman olmaz. Çatışmada problemi çözmek için çaba sarf edilir ancak zorbalıkta böyle bir çabayla da karşılaşmayız. Çatışmada eşit duygusal tepki vardır. İki taraf da benzer şeyler hisseder. Fakat zorbalıkta sadece kurban yoğun duygusal tepkiler hissederken zorba çok da durumla ilgilenmez.